Bizim sitedenmiş işte, o kurtarmış Ozan'ı. Keşke evden çıktığını görseydim, ben giderdim peşinden. Bir şey değil mi? Hiç önemli değil. Umurumda bile değil yani. Ozan iyi ya, ben başka bir şey istemiyorum. Ben ona bir şey olacak diye çok korktum. Ozan? Aa, Ozan bu. Ne ara çıktı ya bu hastaneden? Pelin, ben kapatıyorum. Pelin, Ozan'ın yanında olmam lazım. Kapatmak zorundayım. Tamam, tamam, görüşürüz.
İftira atıyorlar sana. Sen annemi aldatmazsın ki. Aldatmadın da. Yalan söylüyorlar. Sen bize hiç yalan söylemedin. Söylemezsin de.
Ozan, gidiyor musun yoksa?
Ne işin var Berçin senin burada?
Şey, kapı açıktı. Gireyim dedim. Ozan bak, sen iyi misin? Bizi çok korkuttun.
İyiyim Berçin, bir şeyim yok. Bir izin verirsen toparlanmam lazım.
Ozan, gitme bak, biliyorum. Yaşadıklarına rağmen burada kalmak istememen çok normal. Ama ben seni çok özlüyorum. Yani biz arkadaşların seni çok özlüyoruz.
Boşuna uğraşma Berçin. Gitmem lazım. Hem de dönmemek üzere.
Ya peki annen ne olacak? Kadının halini görmüyor musun Ozan? Hadi onu geçtim. Okulun, arkadaşların. Senin bu evde bir sürü hatıran var. Arka bahçede az dertleşmedik seninle. Ya da ne bileyim, şu masada az ders çalışmadık.
Ya da büyüklere saçma sapan şakalar yaparken az mı eğlendik Ozan?
Gülmekten karnımıza ağrılar girerdi. Sonra da cezayı alır otururduk.
Hatta bir keresinde sen babamın arabasının anahtarlarını saklamıştın. Adamcağız günlerce arayıp durmuştu.
Ben çaldım deyince çok kızmıştı.
Sonra suçu bende bilip bir hafta harçlık vermemişti bana.
Güzel günlerdi. Ama eskide kaldı. Hem artık burası benim evim bile değil.
Ozan, bak yapma lütfen, dinle beni. En azından birkaç gün daha kal, bir oturup konuşalım.
Lütfen Berçin. Mümtaz denen o herifin suratını görmek istemiyorum.
Ozan senin derdin ne? Ha? Derdin ne senin? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben gidiyorum.
Ne yaptıysam ikna edemedim.
Ya sen beni öldürmek mi istiyorsun? Yeter artık! Yeter!